Bir kitap üzerinde konuşmaktan çok bir fikir üzerinde konuşacağız. Virginia Woolf kurgu yazmayı bir şekilde parası olmasına ve kendine ait bir odası olmaklıkla açıklamıştı. Kendine ait bir oda kitabında. Peki ya o zaman gerçekten şimdiye oranla bir şekilde şu an kadının buna ihtiyacı var mı? Yoksa sadece bir sembolik, bir anlamtılı bir şey mi? Şimdi kitabın yazıldığı o çağa bakalım. 1920'lerden bahsediyoruz. Kadınların belki de okullara alınmadığı, kütüphanelere tek başına belki gidemediği ya da bir kadın olarak alçakça görüldü, sadece eve ait olan bir kadın figürü, yani bir kadının düşündüğünüzde aslında tek başına bir şekilde kendine aidiyet hissedebileceği herhangi bir yerin olmadığı bir çağdan bahsediyoruz. Ve o da sadece bir yerden ziyade, yani sadece bundan ziyade, tabii ki bunu da sembolik değil sadece ama daha çok kadının düşünme yeri, daha çok kadın ürettiği, kadının aslında bir yerde var olduğu yer. Peki bu cümle hala güncelliğini koruyor mu? Yani kadınların kendine ait herhangi bir yer bulamaması, yani baktığınızda çoğu sektörde kadınlar, pardon erkekler kadınlardan daha yüksek maaş alır ya da daha farklı durumlar yaşayabilir. Nobel ödüllerinin çoğunu erkekler almıştır. Kadınlardan akademisyenler çıkmıştır ama bunlar, yani bunu bir kadının yıkması zaman almıştır. Yani mesela Madame Curie'ye bakın. Hani o çağın ışığında ne kadar zor bir şekilde bunu aşmıştır. Yani bu tarz örneklerle örneklendirebilirsiniz. Kaldı ki yani o kadar uzağa da gitmeye gerek yok. Yani bu yüzyılda da hani pek çok sorunu var. Bunlar birazcık daha hadi erkek tarafına da yansıyor. Yani erkekle kadınlar hadi bu tarafı yansıtıyor, yani paylaşıyorlar bu sorunu. Hadi bu kısımlar tamam ama genel olarak bakıldığında kadınların kendine ait bir yer edinme şekli yine bir erkeğin yani bir erkekle evlendiğini düşünün ve o zaman bile yani kadın ne kadar bağımsız bir kadın dahi olsa sadece birisinin eşi olarak konumlandırılabiliyor. Bunlar gibi şeyler var. Her ne kadar o zaman yazmış olsa da yani güncelliğini hala koruyan bir sorun aslında bu. Zihinsel roller, yani pardon zihinsel bir odayı ele aldığımızda burada bir insan hiçbir şekilde bir şeylere bağlı kalmadan sadece kendi varlığını aslında ele alıyor ve ev içi olan o sistematik bir şekilde olan güncel işleri paylaşım noktasında kendisine bir şekilde yer edinebiliyor.
Yani bu açıdan önemli. İkinci önemli açımız elbette ekonomik açısından bir kadının özgürlüğünü ekonomik açıdan eline almasından. Bunun ne gibi şeyi olabilir? Tabii ki de kendi sesini duyurabilmesi açısından bir önemi olabilir elbette ki. Yani şu an bile baktığımızda pek çok vaka kadınların yani ekonomik özgürlüğünü eline almamasından dolayı değil elbette. Ekonomik özgürlüğünü ele alıp da öldürülen ya da bir sürü şiddete maruz kalan, susturulmaya çalışan da bir sürü kadın var elbette. Bunları göz ardı edemeyiz. Yani sadece hani tek düze bir şeyden dolayı değil, hani karşıdaki taraf, yani mağduru neden suçlu olarak gösterelim, bu birinci. Ama kadının gerçekten eline ekonomik olarak bir güç alması gerektiği üzerinde durabiliriz bu açıdan. Yani bu açıdan değil de yani farklı bir açıdan. O yüzden yani her türlü kadın, herkes, yani her kesimden kadın kendi en azından ihtiyaçlarını giderebilecek kadar, yani çok büyük ev iş, belki ev ihtiyacını gideremese dahi, yani kendi ihtiyaçlarını gidermesi için bir boyunduruk altına girmemek. Burada da işte kendine boyunduruk altına girmediği için daha özgür kalabilmesi asıl amaç. Siz bir gelirle belki bir özgürlük, bir özgürlükle de üretim duygusunu ilerletebilirsiniz. Zamana ait olarak bir oda biçimi nasıl peki? Bu da daha çok bir kadının yani gerçekten kesintisiz şekilde yaratıcılığını ortaya koyma serüveni. Yani mesela siz bir şeyi hayal ederken, bir şeyi düşünürken ya da bilmiyorum hani üretime geçerken ama bunu gerçekten iştahla ve o şeyin yani arzularınızı mı desem onu gerçekten çok büyük bir şehvetle yapma güdümünden bahsediyorum. Bunu yaptığınız zaman zaten zamansız oluyor o şey. Yani zamana adeta meydan okumuş oluyorsunuz. O yüzden zamansızlığı da mümkün kılıyorsunuz. Üretim psikolojisi mi desek ya da üretim alanı mı desek, üretime dair herhangi bir şeyde derin düşünmek için gerçekten bir insanın muhtemelen en az 30 dakikaya ihtiyacı var. Bu değişkenlik gösterebilir. Yani sanıyorum ki nörobilimciler de bunu söylüyordu. Yaptığım bir araştırmadan hareket ediyorum şu an, <laughs> şeyi paylaşamayacağım maalesef. Her neyse. Yani bir derin düşünmemiz gerekiyor. Gerçekten hani bu bir yaratım süreci ve gerçekten kendinizi vermeniz için herhangi bir şekilde bir şey de ortaya çıkarmanız gereken, sonuçta bu bir sanat olur, başka bir şey olur. Yani her şey zaman istiyor sonuçta. Ve burada aslında Elbette ki bir yerde hem gerçekten, yani ben somut tarafı üzerinde durdum. Gerçekten hani bir zaman, pardon bir odaya ihtiyaç varmış gibi. Ama dediğim gibi baştaki o noktada hani kadının hem maddi yönünü ele alması, hem düşünme biçimini herhangi bir insana vermemesi, hem bir sürü hemler çıkartılabilir gerçekten. Toplumlar gelişti ama sorular hala aynı kaldı. Kadın üreten bir şekilde var olabilecekken neden hala bu sorunları yaşıyor? Kadın gerçekten hayatını idame ettireceğini, yani bir fikre bağlı olduğunda o fikrin önüne toplum olarak kaç kişi geçmiyor ya da yani o kadar çok soru sorulabilir ki ve burada da aslında artık birazcık değişen dünya sistemi üzerinden de bakacak olursak aslında ilk etapta ve zaten şu anda da hani halihazırda kadınların sömürüsü devam ediyor gerçekten. Ama erkekler olarak da yani her şeyin sömürüsü onlarda yok. O kadar yok. Yani ve ama yani burada hani sadece tek bir tarafa doğru çekersek de bir yanlış geliyormuş gibi hissettiriyor bana. Yani tabii ki de hani bir kadın üzerinden Virginia Woolf bunu yapıyor, bunu sorguluyor. Ama bunu genele de yayabileceğimizi de düşünüyorum. Ama biz kadınlar olarak özneyiz şu an. Hani bu hakkı kimseye de vermek istemiyorum açıkçası. Çünkü yüzyıllardır bir şeylerin özneliğini sürekli erkekler pay biçiyor. Kadınları yakma hakkını cadılar üzerinden bir şekilde buluyor. Kadınları ezikliyor, kadını dövüyor, onun üzerinden bir tahakküm kuruyor. Belki onu defalarca kez aldatıyor, sadece onu bir doğum merkezi yerine koyuyor. Bir sürü, bir sürü, bir sürü şey var. Ve bunların ışığında bir kadının yaşadıklarıyla bir erkeğin yaşadıkları aynı değil. Bu yerde de akla şöyle bir soru gelebilir bazılarınızın. Umarım gelmiyordur ama bunu hani yaşayan kişiler varsa yani hayatın her döneminde yaşamıyor ya da daha farklı şeyler de sorabilirsiniz. Yani bu dediğim örneklerin önüne geçirebilecek, bir sürü örnek verebilecek erkek cümleleri aklımda şu an. Hani onlara bir cevap gibi yapmak istemiyorum. Ve dediğim gibi videonun öznesi kadınlar. Bu videonun öznesinin önüne herhangi bir şey gelsin istemiyorum. Öyle şu an. Yani kadınlar olarak gerçekten hepimizin kendine ait bir odasının olduğunu, yani ihtiyacının olduğunu düşünüyorum. Ve umarım her birimiz kendimize ait odada, kendimize ait düşüncelerimizle, kendimize ait ekonomik özgürlükle ve kendimize aitlikle kalırız.